Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar yeni bir, ne diyeyim size, kartal mı aldık diyelim. Kartal fi buldum geldim aldım. Evimize hoş geldin reis. Horoz biraz çoğaldı ama tavuğu da çoğaltacağım yavaş yavaş. Güzel planlarım var. O yüzden hazırlık başladı arkadaşlar. İnşallah hayallerimizi gerçekleştirebilirsek. Ama bunu çok gördüm aşağı mahallede, Toplar Mahallesi'nde. Görür görmez abi bunu ben alayım dedim. Biraz da ne diyeyim sana, belki pahalı olmuştu, belki ucuz olmuştu bilmiyorum ama 85 TL para verdim. Ama görüntüsü hoşuma gitti arkadaşlar. O yüzden aldım. Ne diyeyim, vuruldu mu derler. Yani gözüne böyle hemen hoş geldi mi insanın alası geliyor. Ama yavru daha yeni yeni ötmeye başlamış. Pek ötmüyor da yani, kovulayıyor sadece. Pek çıkmıyor sesi. Öbür fıstıklar da işte burada kar yağdı biraz. Fıstıklar burada dinleniyor. Fıstık, çıkı çıkı fıstık. Aman koy. Ne tatlısınız, size yeni arkadaş geldi kızlar. Nasılmış köy ya? Karlı mıymış ya? He? Çenemi dövüyorsun kara tavuk. Bak bunlara dokunmayacaksın, tamam mı? Tamam mı, sana diyorum. Kimseye dokunmak yok. Kendi halinde dolanacaksın. Baksana şu falan döveri çavuş bunun ismi bak. Döveri seni ha. Gayrı senden de arkadaşlar bu da yarbay olabilir yani gerçekten. Harbi yarbay gibi bir şey. Bunu ben bir salayım, bir deneyeyim bakalım. İnşallah varıp gitmez bir yere. Tüyünü bir görün. Görüntüsünü bir görün. Ama nasıl arkadaşlar? Vallahi çok hoşuma gitti benim tüy ya. Bak ona bak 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 ona sulanma. O senin boyutun yaşıtın değil. Kaç kızım, kaç kızım. Kaç kızım, aman. Aman kızım. Allah'ım yarabbim ya, çabuk Allah. Kara tavuk ya. Çok güzel. Çok güzel benim kızım ya. Ay, çok güzel benim kızım. Nasıl arkadaşlar? Ana. Şşt. Şşt, çavuş. Çavuşu sinirlendirme. Vay. Vay. Şşt. Çavuşa dokunma lan. Dövüşmek yok. Tüyünü yoldun çavuşun. Çavuş sen de boyunda... Çavuşla bakar mısın demiyor valla. Gel lan buraya. Gel. Gelir gelmez millete artistlik yapma. Hele çavuşa hiç yapma. Çavuş adamı herkes rütbesini bilsin.
Şunun gözleri kızgın. Nasıl arkadaşlar? Tüyü falan 10 numara. Ne? Tam kartal ya. Aman. Çavuş, bir şeyin var mı oğlum? Yok mu? Koy verin küçük enişteyi. Enişte sen şunlara bak. Bak şu kızlar senin. Bunlar senin himayen altında. Tamam mı? Komutan bile dokunmuyor seninkilere ya. Bak kara şey var. Buna elleme oğlum. Ama arkadaşlar. Şşt. Arkadaşlar komutan çavuş çok pis bakıyor. Dalacak yani. Benim kucağımdayken koy verin diyor. Küçük enişteyi beni koy verin tutmayın diyor. Halledeceğim şunun boyunun ölçüsünü bir alayım diyor. Oğlum senin boyun yetmez. Bunun boğazına yetmez boyun. Bak oğlum dövüşmek yok. Burası barışçıl bir şey. He? Aferin. Çatlatıyor seni çavuş. Gözüme falan vururum deme. Arkadaşlar nasıl? Harbi pahalı mı ya 85 TL'ye? İsteyen olursa bir tane daha var aynısından herhalde. Onu da satacaklarmış. Bu daha yeni horoz olup gelir. Ötüşü bile tam değil. Diyor. Neyse ben seni ahıra bir koyayım. Sen burada az bu katliam yapacak gibi yani. Çavuş. Çavuş oğlum. Çavuş. Sakın oğlum sakın. Sakın. Ben size biraz yem atayım. Çavuş boyundan büyüklere karışmayacağım. Böyle güzelce yaşa git oğlum. Şu kara tavukların güzelliğine baksana ya. Değil mi ya? Sen de gelip de hemen artistlik yapma. Hemen bulaşma kavgaya dövüşe. Gel ben seni bir koyayım ahıra da. Şu deliğe koyayım bunu. Mahpushaneden seyretsin alışana kadar. Nasıl arkadaşlar? Beğendiğim kadar var mıymış ya? Harbi diyorum. Çok beğendim tüyünden. Bak yaramazlık yaparsan satar geçer giderim. Bak burası gördüğün gibi her yer açık. Her yer mis gibi. Tezek desen ters desen çok. Arpa desen yem desen çok. Tamam mı? Çavuşa hiç dokunma. Çavuşa komutana sakın. Gel.
Oo, maşallah. Galiba sorular yapırdınız gibi değil.
Abla demesinler ki gelen misafir çalıştırıyor Hasan diye.
Aa, ben kendim istedim. Kim demiş Hasan'ıma yardım edeyim. Şuraya her zaman gelmişim.
Değil mi? Her zaman seyredecek miyiz? Biraz da yardım edelim diye.
Şuraya süpüreyim hatta daha kolay katılır. Neyse. Şuraya.
Şurayı nasıl biliyorsun?
Hasan.
Abla
O bilir o işi.
bu işten gelme.
Evet.
Ne?
Şu batmaların içini süpürecek misin Hasan?
Süpüreceğiz. Fırça vardı ama.
Şuna bak. Koç koç.
O koç değil bir kere.
Şuna bak. Asoplar. Ne var lan orada? Hiçbir şey yok.
Hamilelikte annesinde acaba stres mi yaşadı ki?
Ne bileyim.
Görmedin mi doğumunu?
He? Doğumunu gördüm de. Hamileyken.
Ne oldu?
Ben mi rahatsız ettim? Özür dilerim.
Yok.
Hey, şimdi sürmeli gözlerle severim ben senin sürmeli gözlerini. Şuna bak ya.
Lan.
Çok hareketli.
Bu hareketli de bunu adamla çok şey yapıyor da onunla oynaşmıyor ya. Değil mi kız? Değil mi?
Yalnız kaldılar mı oynaşırlar?
Ben büyüğüm diye. Ben büyüğüm diye.
Bunlar
Masrafı zaman filan değil de hem çok var.
Emel ne yaptın? Kendini kaptırdın iyicene.
Ha?
Bayağı özlemişsin bu işleri.
Aynen.
Hep adamlara bakayım deme. Yüce dıkıla ben de hayvanlara ayırmış günlüğü.
He.
Aynen.
Aha güneş açtı.
Burası tamam herhalde.
Orada tam onu taşı batmaya verilecek.
Güneş geldi. Karlı güneş.
Çok güzel ya.
Sisli. Sis de geldi.
Çok değişik. Önce lapa lapa yağıyordu. Şimdi sis, güneş.
Şeyde bitti herhalde. Şu an daha var ya.
Kapının önündekini şeyde taşımanızın amacı ne?
Bu mu?
Ha.
Şey bu ya.
Kerme.
Şey ıslanmış ya.
Ha.
Hayvanların bacağını topal yapar çok üstünde durdum.
Ha.
Normalde bu kadar durmazdı da.
Silelim bunları oraya ya. Silelim bunları.
Oraya bak. Arabayı bir aklıma.
Nereye katacaksın onu?
Oraya.
Yürü.
Geçin.
Daha doymamışlar.
Buraya vereceğim de.
Tamam gelince buraya Oğlanı çıkarayım.
Bana demiyorum. Yem yem.
Böyle var ya bir aç verince olmuş o kadar güzel ki.
Zaman şimdi ya.
Dur anne dur.
Dost.
Şeyde anneannemin rahmetlinin koyunları vardı böyle. 2500-3000 koyunları olurdu onun. Kaç tane? 15-20 tane şey olurdu. Bak eleman.
Eleman.
7-8 tane saman olurdu. Ondan sonra samanlar, kırkın kırkın samanlar. O samanlıkların boyları özür dilerim. Sizin iki katı yüksekliğinde.
Bunların şimdi verdik mi tamam. Oğlaklarınki.
İçinden.
Arkadaşlar ağırlar bitti.
Elbet mi dediydin abi?
He.
Abla hızlı maşallah.
Velber. Yeni dünyası Velber.
Davar da gelmiş. Davar önüne geldik.
Şimdi doğduğu yer.
Doğru.
Orası.
Telbe. Köy mü abi ora?
<clears throat> Benim çalıştığım yer de şey, Kalepirit Fabrikası.
Ha.
Köy. Orada köy.
Havada mis gibi oldu ya. Yağınca yumuşay verdi.
O zaten kesiyor.
Hadi bana ne yaparsınız? Dağdan mı gelirsiniz lan? Davarlar da ıslanınca böyle mis gibi kokuyorlar ya. Vallahi.
Telbe.
Haydi bakayım abla. Eğitim nasıl geçmiş? Ne diyorduk?
İç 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 iç. Sen ne diyordun?
5 5 5. Kızı kızı kız. Döneceğiz şimdi.
Kızı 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 kızı. Anam senin şanına kurban olurum ben. Anam bu neydi bu? Paşa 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 paşa.
Dur oğlum. Dur oğlum. Şimdi arkadaşlar davarı katacağız. İşleri bitirmiş olacağız, ağır işlerini. Bir oğlak emzirmemiz kalacak.
Yavrum. Hop gidişe bak.
Abla nasıl köy?
Vallahi süper, harika. Hava mis gibi, keçiler. İnek, tezek kokusu zaten.
Tezek.
Ay bayılıyorum.
Aziz Allah.
Aziz Allah Allah.
Aziz Allah.
Muhteşem, muhteşem. Burada insan yaşlanmaz. Burada insan hastalanmaz.
Gidişe bak.
Bozo.
Boza.
Orada vururlar mı? Onlar var ya.
Yazın ayrı bir güzel, kışın ayrı bir güzel.
Bunlar ne cins bunlar?
Şu doğanın, tabiatın güzelliği, havanın temizliği.
Kırma bunlar evet. Hepsi kendi hepsi kendi evet.
Kangallar karışık.
Gönlüne, yüreğine sağlık Hasan'ım.
Yıllardır kendi emeğimiz ya.
Sağ ol.
Bizleri burada tanıttın, gösterdin.
Nadir yetti.
Dayanamadım, koşa koşa geldim. Maskemizi koronadan buralara gelmez deriz ama yine de tedbirli olmak lazım.
Aynen öyle.
Videoda gördüğüm yolları şimdi kendim yürüyorum.
Neydi şeyle kek yaptığımız kızımızın ismi?
Elif mi?
Elif. Elif'le eşekle şurada şey yaptığımız video. İnekleri sulamaya gittiğinizde.
Eşeğe bindirdiydim.
Evet, <laughs> buradaydı, değil mi?
Evet, aynen.
O da gele sağ oldu.
He, yavrum benim.
Yazın burada olur galiba. Çok akıllı maşallah ya.
Bak nasıl da akıllılar ya, nasıl da bilirler.
Seyretmek başka, bir de şimdi içinde olmak da.
Bilir onlar. Bak aşağı mahalleden evi bilirler. Yediği yeri unutmuyorlar.
Sakin, sakin. Şey, burada değil lan. Geçin. Şey, oraya geç. Oraya geç. Oraya.
Eve çıktık, sobayı da yaktık. Misafirler sobada kumpir yiyelim dediler. Biz de tabii iyi olur dedik ya. Bir şeyleri ikram etme.
Zaman epey var. <laughs> Bir de şey, o gömleklerden daha çok çeker onlar.
Çalıştı abla zaten.
Gün gibi geliyor.
Zoba da yandı vallahi tam. Dışarıda da kar yağıyor.
Onlar odun olmuş, şu gömlek olduğuna onlardan daha biraz bunlar da aynı.
Burası Emine de biliyor be.
Doğru.
Az kaygın olsa bunlar kalacak şunlar.
Patatesler de pişiyor. Tam
Isındık ısındık.
ısındık değil mi?
Bayağı yanıyor ha.
Isındık.
Zoba iyi yandı ya.
Burası Emine ya. Bilmesin ya.
Şuradan da vallahi takılmış herhalde, ben bakayım.
Şurada geçmedi.
Odunlar da biraz kurusunu buldum geldim burada yaksın diye.
Geçmedi. Burası.
Bana
Ha.
mesaj numaranı alacağım.
Dur geç şurası elin yanacak dur.
Dur bak. Of.
Dur sen be.
Kalsın bakayım ya, yansın.
O ne? Odunculuğun mu?
Bu patatesler hızlı pişiyor ya. Ay iyi yandığına.
Gıcık kabuğunu şeyden.
Oy oy pişti mi?
Pişmedi de yüzü pişti.
Burasını da kapatayım mı?
Alalı olduğunda yakıyor biliyor musun? Ağır bitse acele
Kabuk
Pişti.
etmese.
Azıcık
Azdan az
Soba iyi yandı.
altını kısıyorum.
bitse kıpkınalı olur.
şöyle kapatalım.
Ne hızlı pişti mi yakıyor.
Dalamaz. O zaman iyi olmaz.
Şöyle az kenara çekelim de.
Allah da yaktı.
Ne? <laughs> Pencereyi açalım şey olursa.
O zaman iyi olmaz.
<laughs> Yo yo iyi.
Şöyle az geriden pişsin. Arkadaşlar sofra hazır, patatesler pişti.
İncirin var, tereyağın var.
Abi böyle denk gelince güzel oluyor ya. Misafir gelen oldu mu, işsiz vakite geldi mi ya da böyle yardımcı olunca hem biz memnun kalıyoruz hem de yani o gelenlerin de içi rahat ediyor, bizim de valla.
Davet edersen bizi gelmez mi?
Arkadaşlar kar maşallah bir anda sıkıştırdı, yollar filan ağarmış ya.
Güle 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 güle. Nereye gidelim?
Güle güle.
Ee? Tamam oğlum.
Abiler de yolcu ezeceğiz ablayla.
Şu amcayla yakın gitti. Araba kayacak falan olursa.
Seydişehir'e mi gideceksiniz?
Evet.
Abi de Seydişehir'e gidiyor be.
Aha.
Arkası arkasına verin de.
Vallahi kolay değil. Orası hep kar dolmuş.
He?
Arka arkaya gidelim.
Sedişehir dolmuş kar.
Arka arkaya gidin, vallahi kar güzel yağıyor. Arkadaşlar biz de oğlakları emdireceğiz. Güle güle. Teşekkür ederiz.
Hasan'ım her şey için teşekkür ederim.
Azat, her şey için teşekkürler.
Biz de teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Hakkınızı helal edin.
Hakkınızı helal edin.
Size helal edin. Yine bekleriz inşallah.
Bu kısa
İnşallah.
İnşallah.
yolu bilirdir hem. Harmanpınar'dan gidiverirsin.
He olur.
Bozkır'a girmeye gerek yok.
Görüşürüz. Güle güle.
Bundan da şehre gideceğimiş.
Anam donmuş vallahi.
Donar ya.
Hadi Allah'a emanet olun bana.
Şu ayakkabımı çıkarmam lazım benim.
Arkadaşlar güzel kar yağıyor harbiden ya. Vallahi. Yollar kapalı mı?
Allah'a emanet ol.
Güle güle.
Yolculuk başlıyor. Gidiyoruz artık.
Güle güle. Vallahi kar maşallah iyi bastırdı. Yavaş yavaş gelin.
Maşallah maşallah.
Ne olur ne olmaz.
Evet.
Abilerle
Çocuklar çocuklar dışarıda kar var, dışarıda kar. Hadi bakalım koş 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 koş. Kar var lan dışarıda, koşun. Hadi bakayım kar yağıyor kar. Hadi şöyle bir dağılın bakayım. Kar var kar. Kızım sen niye çıktın? Sen emdin ya. He? Dağılın şöyle bakayım, dağılın. Hadi bakayım. Lan dağılın da bir bulun birbirinizi. Kar var, ne yapalım? Kedinin anası buraya gelmiş. Hay maşallah. Maşallah maşallah. Ne güzel yağıyor.
Hadi bak dağıla dağıla benim. Oy benim kızımın iki tane yavrusu var ya maşallah. Bunun biri bu üvey evlat arkadaşlar. Bu kendiliğinden bunu emdirdi. Üvey evlat o. Bak bak. Ne? Dursun, en son katarız onu ya. En son katarız onu. Sen nerede? Sizinkiler nerede lan? Niye aramazsınız ha? Hiç aramazlar. Bir ses verin oğlaklar nelerde.
Kardan göremiyorlar herhalde analarını.
Ula çizmeli emdin mi oğlum? Oo, yok kızım benim. Şuraya koyayım da kamerayı. Bol bol seyredin arkadaşlar. Oh. Oh, kar yağıyor kar. Kızı kızı kızı. Nereye gidelim? Kızı kızı.
Aşağıdan geliyor kar herhalde ya. Aşağıdan geliyor. Yağıyor. Bayağı olur ha.
Kaşların kara, kaşların kara. Gidin kızım, bulamadın mı? Hadi gençler içeri. Pişt. Hey hadi. Kızı kızı kızı. Gelin bakın, gelin bakın. Arkadaşlar ne zamandır böyle keyifli kar yağmıyordu ya. Pişt. Hadi gökkuş kayboldun kız. Pişt. Hey. Hey. Pişt, pişt, pişt. Hadi içeri. Tamam gayrı emdiniz, doydunuz. Karnınız tok. Pişt. Geç. Lan şuna filan baksanıza kaybolup gene. Oğlum gel. Gel kızı kızı. Ya geç, ne işin var orada? Gelsene işte bura. Pişt. Hadi oğlakları bir katalım önce. La tavşan! Allah'ın izniyle bunların dirençleri. Pişt. Gel kızım, nereye giden gel. Geç. Yürü içeri gayrı. Yürü. Pişt. Arkadaşlar kar maşallah sıkıştırdı. Bizim demek ki inşaat yapmamızı bekliyormuş herhalde. Hayırlısıyla ya Rabbim bol bol versin. Kameramın önünde kayıyor vallahi, arabada kayar gibi ışıktan şeyden kayıyorlar. Öyle video çekerken denk geldiler. Sağ olsun abla da video içinde değil. Hemen kendi girmek istedi ara. Sağ olsunlar ziyarete gelmişler. Böyle denk gelen oldu mu videonun akışına denk geldim yani. Kendim çekerken denk gelen oldu mu çekmeye çalışıyorum ama Kimse kızmasın buraya gelince benimle çekmedi falan diye. Denk gelirse çekeriz, denk gelmese de yapacak bir şey yok. İnşallah beğenmişsinizdir ama maşallah ne güzel kar yağıyor. Sabaha belki de diz boyu karla uyanacağız.
Aşağıdan geliyor kar.
Aşağıdan geliyor aynen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.